Sezon başı umutluyduk ama palamut olmadı. Şu anda fiyatlar çok yüksek. Palamutun çifti 90 lira, 80 lira. Hamsi fiyatları da yüksek. 2 gün oluyor, bir gün olmuyor. Yani günübirlik her gün hamsi olmuyor. Bu yüzden hamsi fiyatları da yüksek. Yani o yüzden diyebiliriz ki şu ana kadar fiyatların tamamı yüksek. Hamsi olsun, mezgit olsun, palamut olsun. Hamsi çıktı. Hamsi talebi var ama hamsi fiyatları yüksek olduğundan tabii ki ekonomik durum önemli bunda. Hani hamsi de yüksek. 30 liraya bugün taze hamsi satıyoruz. 2 gündür yoktu. Bugün ilk defa çıktı. İnşallah önümüzdeki zamanda hamsi bol olur. Fiyatlar düşer. Vatandaşlar da uygun balık yer.
Yapacak bir şey yok, çocuklar için alıyoruz. Sağlıklı beslenmek adına. Biraz fiyatlarımız pahalı.
Balık tercih eder misiniz?
Yani genellikle haftada tüketmeye çalışıyoruz.
Bugün ne almaya geldiniz?
Beklentimiz balığın bollaşması. Balık şu an yok. Deniz biraz daha sıcak.
Amca hoş geldin.
Soğuması lazım.
Mezgit var, hamsi var.
Verin, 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 verin.
Yarım mezgit.
60 lira. Aldınız mı?
İki tane.
30 lira abla.